Herkese merhaba. Bugün genel bir piyasa analizi yapacağım. Aslında piyasa analizi değil, yani piyasanın ne yöne gideceğini tahmin etmeyeceğiz. Sonuçta ben bir trader'ım ve piyasanın nereye gideceğini tahmin etmem. Piyasa nereye gidiyorsa o piyasa hareketinden faydalanmaya çalışırım. Özellikle bakın son zamanlarda bu yanılgıyı çok görüyorum. Yani insanlar trade'le diğer şeyleri çok farklı olarak yorumluyor. Her alım satım yapmak demek trade etmek demek değildir. Mesela bu güçlü bir düşüşte gerçekten çok sert bir düşüş geldi. Normalde bir trader bu gibi düşüşleri olumlu karşılar. Çünkü siz piyasanın aşağı yönde olduğunu bilirsiniz. Aşağı yönlü pozisyon alırsınız. Ancak çoğunlukla piyasadaki insanlar tabii ki kripto para piyasasına orta ve uzun vadeli yatırım yaptıkları için, yatırım da değil belki, işte para kazanmak istiyorlar. Orta vadeli tutacağız, uzun vadeli tutacağız. Tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok. Ancak bu trade etmek değil. Bu farklı bir şey. Trade etmek stop loss'unuzun belli olması demektir vesaire vesaire. Şimdi biz burada ayrıca bu videoda biraz da işleme nasıl girdiğimi anlamış da olacağınızı düşünüyorum anlatırken. Şimdi biz burada bulutun yatay olduğunu görüyoruz. Bulut yataysa, ince ve yataysa ve Kijun-sen de yataysa burada yatay piyasa var demektir. Yani tam şuradayken piyasanın yatay olduğunu bilmemiz lazım. Bulut aşağı indiği zaman aslında son 52 gününün en dibini aşağı kırmış demektir. Ve aşağı trend resmi olarak başlamıştır bulut aşağı iniyorsa. Bakın şu kesişim sadece bir değişim sinyalidir. Ancak aşağı trendin kesin bir sinyali değildir. Aşağı trendin sinyali bulutun aşağı gitmesiyle olur. O da 52 günün en dip değerini aşağı kırması demektir. Şimdi 4 saatliği açtık. 4 saatliği açtığımızda yine güçlü bir aşağı trend mevcut. Ve şu anda işte düzeltmesini yapıyor Bitcoin. Peki burada ne yapacaksın? Alım yapacak mısın? Şimdi 1 saatliği açtığımızda belki şurada güzel bir omuz baş omuz formasyonu görüyoruz. Ancak benim stratejimi size anlatırsam, benim stratejim trend takip stratejisidir. Biliyorsunuz iki strateji var. Ya trend karşıtı pozisyon açarsınız, destek de alıp dirençle satarsınız ya da trend neredeyse oraya işlem yaparsınız. 4 saatlik ve 1 günlükte şu anda güçlü aşağı trend var. Çünkü ikisinde de bulut aşağı durumda. Bulut aşağı iken ve bulutun altındayken ve Chikou Span mumların içine girmemişken burası hala aşağı trend deriz. O yüzden ben fiyatın, bakın buradan belki alım yapsak fiyatın buraya gelip yeniden düşmeyeceği ne malum. Şimdi şöyle düşünün, burada olan alım 1 saatlik grafikte gözüken formasyon her ne kadar alım yapmamız yönünde olsa da 4 saatlik ve 1 günlükte büyük bir dalga var. Şimdi bir günlüğün dalgası mı daha güçlüdür yoksa 1 saatlikteki dalga mı daha güçlüdür? Dolayısıyla ben eğer bir yönde satış veya alış yapacaksam büyük dalganın kendi yönümde olmasını isterim. Düzeltmelerde zaten bakın küçük zaman dilimindeki anlık bir zaferdir aslında. Burada küçük zaman diliminde alıcılar satıcılara karşı anlık zafer kazanıyordur. Ancak yine de büyük dalga güçlü olduğu için aşağı gitmeye devam ediyor fiyatlar ta ki büyük dalga yukarı dönene kadar. Böyle düşünürsek işlemlerimizi daha iyi yapacağız. Ne zaman satış yaparım? Fiyat burada biraz daha yatay gider ve Kijun-sen, Tenkan-sen yönünü aşağı çevirdiğinde şu şekilde yönünü aşağı çevirdiğinde, yani son 26 gününün en dibini aşağı kırdığında satış işlemi yaparım. Alış işlemi yapmam için de bulutu yukarı kırması lazım Bitcoin'in. O yüzden bir müddet şu anda kripto para piyasasında işlem yapmayacağım. Düşük zaman diliminde işlem yapmak isteseydim işlem fırsatları var elbette. Ancak dediğim gibi benim stratejim bu. Şimdi Dolar TL'ye bakmak istiyorum. Dolar TL'de durum ne? Dolar TL'de aslında en basit bir analiz yapan kişinin bile görebileceği bir yapı mevcut ve üstüne aslında çok fazla söylenecek bir şey yok. Bakın bu yapıyı ben size çok uzun zamandır bahsediyorum videolarımda. Aşağıdan baskı geliyor. Formasyon olarak ezberlemeyin. Aşağıdan baskı gitgide artıyor. Üstüne burası yani 4 kez denenmiş. Şimdi burası kırıldığında büyük bir patlamanın geleceğini herkes tahmin edebiliyor. Ancak tabii ki bu patlama olduğunda kurumlar veya diğer, yani genel olarak bu patlamaya izin verecekler mi? Orası meçhul, oraya bir şey diyemeyiz. O yüzden dikkat edelim. Çünkü ne olacağını bilemeyiz. Volatilite arttığında ne olacağını bilemeyiz. O yüzden faydalı, dikkatli olmakta fayda var. Ancak dediğim gibi burası kırıldığında benim stop loss'um biraz daha geniş tutup buradaki yukarı hareketi sürmeyi planlıyorum. Şu anlık planım bu. Aşağı kırarsa da şuradan belki karşıt bir pozisyon denerim yukarı doğru, yani fiyat şuraya gelirse. Evet. Bir de Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da aslında şurayı kırması iyi bir işaretti. Ancak buraya çok soluksuz geldi. Yani şöyle gelseydi, şöyle gelseydi, burada oyalanıp yukarı kırsaydı bu benim tercihim olurdu. Ancak çok soluksuz geldi. O yüzden burada satışı ben çok normal görüyorum. Şimdi tam Tenkan-sen'de olduğunu görebiliyoruz fiyatın. Şuraya kadar belki buluta kadar çekilebilir. Buradan buluta kadar çekilirse karşıt pozisyon deneyebilirim. Her zaman trend takibi de yapmıyorum. Yani duruma göre burada mesela karşıt pozisyon denenebilir yukarı doğru.
Ve Kijun-sen özellikle fiyata göre çok aşağıda kalmış. Kijun-sen'de fiyat buraya gelirse yukarı çıkıp ona destek olacaktır. 4 saatliği açtığımızda 4 saatlikte fiyatın hala Kijun-sen'in altına inmediğini görüyoruz. Burada alım yapmam şu anda şu şekilde. Ancak ne zaman alım yaparım? Ne zaman alım yaparım? Bakın şu yapıyı görüyorsunuz. Fiyat geldikten sonra şöyle gelmiş, yukarı kırmış. Şimdi burada alım yapmak yerine fiyatın şu şekilde belki bir hareketini beklerim. Ve kırdığında yukarı burada alım yapılabilir. Stop loss buraya konularak. Aşağı kırarsa ise dediğim gibi bir günlükte şuraya kadar gelirse buradan yine ters bir pozisyon deneyebilirim yukarı doğru. Şu anda genel olarak düşüncelerim bunlar, yani piyasada nasıl işlem yapacağım hakkında. İzlediğiniz için teşekkürler.